Şiirlerde özellikle bazı sebeplerimiz oluyor. Aslında şiir yazalım diye yazmıyoruz ama bazen elimize kağıdı ya da kalemi, hatta son süreçlerde telefonu aldığımızda bir bahaneyle yazmaya tutunuyoruz. İşte bunlardan bir tanesi, geçerken bir ağaç görmüştüm ve bu ağaç her geçtiğimde köşeyi dönerken ağaca denk geliyorum ve ağacın o yapraklarının dökülüşüne tanıklık ediyorum. Eve gittim. Sonraki günlerde yine burada da olan arkadaşlarımdan sohbet ettik ve okulun bahçesindeki bir saksağanı konuştuk. Saksağanların aslında çok zeki hayvanlar olduklarını, daha doğrusu kuşlar olduklarını diyelim ve bunların bizim üzerimizde bıraktıkları izlenimlerden söz ettik. Ve onun üzerine böyle bir şiir çıktı. Tabii şiir içeriğinde Silivri'yi anlatıyor. Hatta Silivri'nin eskilerine gitti. Aslında eskilerini görmedik ama bazen ruh dünyası bizleri çok eskilere de sürükleyebiliyor. Henüz kitabımda yer almayan bir şiir. Çünkü tarihi e, bu ayın yirmi altısı. Evet, o kadar yakın yeni şiirlerden kitaba girmedi o yüzden. Umarım beğenirsiniz. Hayat Durağan şiirin adı. Bu şehre sonbahar yerleşti çoktan. Ağaçlar bıraktı yapraklarını. Birkaç kedi geçti öte sokaktan. Çöpçü temizledi adımlarını. Bozuk saatlerdi zamanı tutan. Başlamak akrepti, gitmek yelkovan. Sahneden ayrıntı kırıklıklarını cüce dev hislerdi hunharca yutan. Haydi uzatalım ellerimizi birkaç tebessümün ayak izine. Yad edelim güzel günlerimizi yaslanıp geçmişin tozlu dizine. Çamurun kalbinde ayak izleri kaç mevsim değişti, geçti kim bilir. Yamaçlarda çelik çomak sesleri kaç çocuk oynadı, gitti kim bilir. Unutalım uzak hatıraları, birkaç martı kalsın, birkaç saksağan. Bırakalım küçük ayrıntıları, geçmekteyken her gün hayat durağan.